Merhabalar, ben Burak Şenbak. Photoshop programına C C iki bin yirmi bir versiyonu ile eklenen yeni araçlardan birisi de Neural Filters oldu. Bunun Türkçesi de aynı nöral filtreler olarak geçiyor. Ana menüdeki filtreler yani Filters'ın altına eklenen Neural Filters aslında bir filtre grubunun adı ve içinde pek çok farklı filtre içeriyor. Bu seride sizlere Neural Filters grubu altında yer alan yeni filtreleri tanıtıyor olacağım. Bu eğitim videosunda değineceğimiz Neural Filter Colorize yani renklendirmek. Bu araç siyah beyaz, sepya gibi monokrom tonlu fotoğrafların kolayca renklendirilmesini sağlayan bir araç. Ailenizin, çocukluğunuzun eski siyah beyaz fotoğraflarını renklendirebileceğiniz gibi fotoğraf makinenizde siyah beyaz çektiğiniz veya renkli versiyonunu kaybettiğiniz fotoğraflarınızı da hızlı ve kolay bir şekilde renklendirebiliyorsunuz. Bunlar nasıl yapılıyor? Çok kolay yapılıyor. Nerede yapılıyor? Photoshop'ta yapılıyor. Hadi o zaman hemen Photoshop'a geçelim. Bu benim rahmetli anneannem. Anneannemin kucağında tuttuğu da benim. Bakalım böyle bir eski fotoğrafı nasıl renklendirebiliyoruz? Filtre, filter, neural filters, neural filtreler. Benim derdim nerede? Colorize'da. Tıkladım. Fotoğraf renklendi. Fakat yine burada da bazı problemler var. Örneğin duvarın bu kısmı fazla kahverengi. Rahmetli anneannemin üzerinde beyaz olması gereken işte bu ne giymişse sweatshirt mi tişört mü ne, onun üzerinde lekeler var. Bunlar olabilir arkadaşlar. Çok rahatlıkla çünkü düzeliyor. Endişe etmeyin. Tekrar bu fotoğrafın içindeki siyah beyaz, daha doğrusu orijinal fotoğrafı gördüğümüz, sepya tonunda gördüğümüz bu fotoğrafın içindeki rengini düzeltmek istediğimiz yer neresi? Şu kısım. Bunun içinde o kısım neresi? Şurası. Buraya tıkladım. Renk seçici çıktı. Burası çok açık bir maviymiş. Çok açık bir mavi. Bakalım seçelim. Şu mavi şuraya uyuyor mu? Buna bakıyorum. Birazcık daha sanki şu daha iyi uyuyor. Okey dedim. Ve gördüğünüz gibi şu kısım bu maviye göre bir parça daha koyu renkle ortaya çıktı. O yüzden düzeltmek için tekrar tıkladım. Sen birazcık daha soldan daha az mavi al dedim. Okey dedim. Şuraya dikkat edin. Evet, burası düzeldi. Anneannemin başının üzerinde bir yer var. Burada biraz kahverengi var. Orası için tekrar renk seçmem gerekiyor mu? Yok, aynı renkte. Bakın buraya tıklıyorum. Aynı renk seçiliyken buraya tıkladım. Şimdi o üst kısma dikkat edin. Bakın orası düzeldi. Gayet de güzel oldu. Şimdi gelelim bu sweatshirt veya tişörtün üzerine.
Mavi renk seçili burada ama ben yine de bu fotoğrafın üzerinde şu noktaya bakın, farklı renk ya şurası, kahverengiyi beyaza çevireceğim ya. Yine de buraya tıklıyorum. Ardından renge tıklıyorum. Renge tıklayıp burayı ne yapmam lazım? Benim beyaza yakın bir renk yapmam lazım. Şöyle sanki şu renk da birazcık daha şöyle bir renk. Okey diyeyim. Yani eski seçilmiş renkle yeni bir yere tıklamaktan korkmayın. Çünkü buradaki rengi değiştirebiliyorsunuz. Şu kısımda da bir parça kahverengi var. Oraya da aynı renkle dokunuyorum. Burası da düzeldi. Anneannemin teninde bende başka bir sıkıntı yok. Burada Output as New Color Layer diyor. Buna tıklıyorum. Yani dışarıya bunu verirken farklı bir renk katmanı olarak ver diyorum. Ve görüntü garip bir hale geliyor. Burada da New Layer, yeni katman, dışarı çıkış formatına OK diyorum. Aa, öyle garip bir renk olmasına rağmen buraya renkli bir fotoğrafmış gibi geldi. Neden biliyor musunuz? Dışarıya verme şeklini renk katmanı olarak ver dedim ya, bir yere tikledim ya. O yüzden bu layer bir katmanı buraya geldi. Fakat buradaki blending mode, yani karışım modu, harmanlama modu kendi kendine color olarak getirdi. Aslında normalde bu böyle garip bir, yani Neural Filter'ın yaptığı aslında bu. Bu renklendirmeyi yapıyor. Bunu katmanızın üzerine bir anlamda yerleştiriyor ve ardından da bunu color olarak seçtiği zaman fotoğrafım renklendirilmiş oluyor. Bakalım öncesi sonrası, öncesi ve sonrası ve flatten image, görüntüyü düzleştirdim. Bir başka örnek, bu siyah beyaz, yani renki çektim. Hem renkli versiyonu var hem siyah beyaz versiyonu vardı. Bu siyah beyaza çevrilmiş versiyonu. Bunu bakalım ne yapacağız. Neural Filter geldi. Colorize'a tıkladım. Fotoğraf renklendi. Bakın şurada çocuğun parmağında sıkıntı var. Başka değiştirmek istediğim bir yer varsa buraya tıklayıp rengi değiştiriyordum. Örneğin bu duvarın bu kısmı yeşil olmuş, üst kısmın kahverengi gibi. Üst kısmı da sanki yeşil olsa daha iyi olur. Tamam. Geliyorum buraya tıklıyorum. Ardından yeşil. Şu yeşile uygun bir yeşil seçmem lazım. Deniyorum. Okey dedim. Burası yeşil oldu. Üst kısım hala renksi, eski renginde kaldı.
Tıkladım. Hatta şuraya da tıklayayım. Hatta şuraya da tıklayayım. Yani bütün bu duvara tıklamış oldum. Duvar yeşil oldu. Rengini beğenmediysem ne yapıyorum? Buradan değiştiriyorum. Hadi gelin bu duvarın rengini farklı yapalım. Kırmızımsı bir renk olsun, ton olsun. Buraya yine aynı yeşille tıkladım. Fakat renge tıkladım. Kırmızının şu tonu olsun dedim. Okey dedim. Bakın o ton buraya geldi. Şuraya koyduğu Photoshop'un sizin dokunduğunuz her yere bir yuvarlak koyuyor. O yuvarlağın içinde de sizin seçmiş olduğunuz rengi belirtiyor. Şuralara tıklayayım. Birkaç tane. Şöyle, şöyle. Bu duvarın rengini kırmızımsı yaptık. Ben size neler yapabileceğinizi göstermek için bu örnekleri getiriyorum. Bakın şu çocuğun parmağında sıkıntı var. Buraya tıklayabilmemiz çok kolay değil. Photoshop'un içine geçiyorum. Yeni katman olarak bunu yolla diyorum. Tıkladım. Geldim Photoshop'un içine. Büyüttüm fotoğrafı yeteri kadar. Gel buraya dedim. Şimdi şurada renkte sıkıntı var. Ne yapıyordum? Yeni katman ekliyordum. Sağdan ikinci ikona bastım. Bunun blending modu, yani harmanlama modunu ne yapıyordum? Color, renk olarak seçiyordum. Ardından fırçayı alıyordum. Bu parmağı hangi renge göre boyayacağım? Şu renge göre boyayacağım. Alt veya Mac için Option tuşuna bastım. Şuradan örneklem aldım. Ve bu parmağı boyuyorum. Photoshop'un Neural Filter içinde yapamadığı, eksik bıraktığı yeri bir anlamda tamamlamış oluyorum. Şöyle yaptım. Şu bakın boynunda bir bölüm var. Alt tuşu renk örneği al. Sonra boya. Boyamaktan korkmuyoruz. Neden? Çünkü blending modumuz, karışım modumuz ne? Renk. O yüzden sıkıntı yaratmıyor. Bir parça emek vererek şurayı da düzeltebilirim falan filan. İstediğim yerleri düzeltebilirim arkadaşlar. Aynı şekilde bakın şu kısmı da birazcık şuradan yeşil alıp boyama yapabilirim.
Eski hali bu, yeni hali bu. Dördüncü örneğimizdeyiz. Filtre, Filter, Neural Filters. Neural Filters geldi. Colorize, renklendire tıkladım. Bu fotoğrafın orijinal rengiydi arkadaşlar. Şu üst kısım mavi renkliydi. Bu kısım da kırmızı renkliydi. Tam tutturamadı renkleri ama zaten şuradaki araç benim bu işime yarıyor. Tıkladım. Açılan pencereden burası mavi olduğu için şöyle yapayım. Şu mavi mi biraz daha koyu, hatta aşağı doğru ineyim. Okey dedim. Burayı mavi yaptı. İstiyorsan bakın burada size, boyut diye bir şey var. Bunu arttırabilirim. Daha fazla alan etkilensin istiyorsam veya daha az alan etkilensin istiyorsam çok ufak yerlerle iş yaparsanız size'ı küçültebilirsiniz. Ben bunu yine orijinal yerine getireyim. Şuraya bir büyüteç koysalarmış, bir zoom aracı koysalarmış, içeriye doğru daha fazla girip de seçim yapmak daha kolay olacakmış. Belki ileriki versiyonlarda yapabilirler. Şu bütün bölümü ben mavi yapacağım. O yüzden buralara mavi olsun diye tıklıyorum. Şuraya da tıklayayım, şuraya da tıklayayım. Bakalım ne olacak. Mavi oldu. Şimdi burayı da kırmızı yapmam gerekiyor. Ne yapacağım? Buraya tıklayacağım. Sonra rengi değiştireceğim. Kırmızıya geldim. Şöyle yapalım. Okey diyeyim. Güzel. Şuraya da tıkladım. Şuraya da tıkladım. Şuraya, şuraya, buraya, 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 buraya ve bir de şuraya tıklayayım. Son derece güzel oldu. Bir tek şurası kaldı. Oraya da tıklayayım. Oranın da rengi hafif kırmızıydı. Bu arada bir şey söyleyeyim size. Şurada bakın bir de eksi var. Örneğin buradaki eksiye tıklarsam en son neye tıkladıysam oranın rengini geri alıyor. Eksiye tıkladım örneğin. Şuraya bakın. Gördüğünüz gibi oradaki renk azalmış durumda. Ben tekrar oraya bir tıklayayım. Birazcık daha fazla bilgi verelim. Auto Color Image'deyiz şu anda. Hep şu ana kadar her girdiğimizde hep Auto Color Image'deydik biz. Otomatik olarak görüntüyü renklendir emrindeydik. Bakın burada bir de profiller var. Şu an none, yani hiçbiri seçili değil. Tıkladığınız zaman aşağı doğru bir sürü ön ayarlı tanım var. İşte retro yüksek kontrast bu oluyormuş. Retro faded, yani silinmiş gibi bir düşük kontrastlı bir retro yapacak herhalde. Evet, öyle yaptı. Buradaki hazır ayarları da kullanabilirsiniz ya da siz kendiniz burada none, yani hiçbirini seçip kendi düzenlemelerinizi kendiniz yapabilirsiniz.
Tekrar ediyorum, eğer JPEG kalıntıları varsa ki bunda yok, bunu sağa doğru çekerek bunu azaltmaya çalışabilirsiniz ve noise varsa, gürültü varsa, yüksek I S O'da çekilmişse bunu sağ tarafa doğru çekip bunu azaltabilirsiniz. Output as new color layer, dışarıya yeni renkli katman olarak vermek ki bunu yaptık. Buradan da göstermeyeceğim yani onu. New layer, yeni katman, OK diyorum. Photoshop'un içine geçtik. Bir sonraki örneğimiz sepia tonunda bir fotoğraf. Filtre, daha az konuşacağım. Neural filtre. Yani sadece siyah beyazda değil, sepya'da da bu çalışıyor. Bakın dikkat edin demek için bu örneği getirdim. Colorize. Otomatikte şimdi renklendiriyor. Şuralar mavi değildi. Şu renge yakın bir kahverengi tonundaydı. O yüzden düzeltmek istiyorum. Şuraya şöyle yapayım. Şuraya tıklayayım. Renk kahverengimsi bir renk. Şöyle bir renk seçeyim. Biraz daha açık olsun. Okey. Şu kısma getirdi. Doğru yerdeyim. Tıkladım. Tıkladım, tıkladım, tıkladım. Buralara tıklıyorum aynı renkte dolsun diye. Şuraya da tıklayacağım. Hiç fena olmadı. Şuralarda sıkıntılar var. Ne yapabilirim onları? Photoshop'un içine geçip Photoshop'ta yeni bir katman, bir daha göstermeyeceğim sizlere. Yeni katman yaratırım. Boş katman. Onun harmanlama modunu, blending modunu color yani renge çeviririm ve ardından da ilgili yerlerden, yakın yerlerden örnek renk alıp fırçayla boyarım. Fakat şu şeyi de göstereyim size. Satürasyonla ilgili burada bir çubuk var. Bu çubuk eğer fazla satüre olduğunu düşünüyorsanız bu çubuğu hafifçe sola çekip satürasyonu birazcık azaltabilirsiniz. Yeni katman olarak OK dedim. Hamburger, görüntüyü düzleştir. Bu fotoğrafı size her zaman başarılı olmadığını göstermek için getirdim. Bakın renkli bir fotoğraf. Önce bunu siyah beyaza çevirelim. Görüntü, ayarlar, desatüre neredeydi? Şurada. Yani desatüre satürasyonu azalt ya da yok et anlamına geliyor. Gelin şimdi bunu biz Neural Filters'a işleyelim. Colorize'a tıkladım. Yüzün tonunda hiçbir sıkıntı yok. Şuradaki mavi birazcık az olmuş. Tıkladım. Mavi. Lacivert gökyüzü mavisi. Şu renk fena değil gibi. Okey dedim.
Bakalım şuraya ne yapacak? Fena değil. Şuraya da tıkladım. Başın üzerinde çünkü bir bölüm var. Şurası. Oldu. Şuralara da tıklayayım. Şimdi her şey güzel ama şu kısım sıkıntılı. Ben buna OK diyorum. Bakın orijinal fotoğrafta burası ve şu kısım, şuralar oldukça renkliydi. Fakat Photoshop buralardaki renkleri çok anlayamadı. O yüzden bunu düzeltmek için şöyle yapacağım. Bu bölümleri seçeceğim. Basit aracımız lasso aracı ile şöyle seçiyorum. Ekleme modunda. O yüzden şuraları da ekleyeceğim. Burayı da ekleyeyim. Çok kaba bir seçim yapıyorum farkındaysanız. Şurayı da şöyle ekleyeyim. Sağ klik, feather, işte on piksellik bir yumuşatma oranı verdim. Ve bu kısmın kontrol J ile seçmiş olduğum bu kısmı bakın şuraya almış oldum. Şu an buradayım. Açayım yine bunların da görünürlüğünü. Bu katmanın üzerindeyken alt taraftaki Adjustment Layers, yani ayar katmanlarından Hue Saturation, ton doygunluğu seçtim ve satürasyonu arttırıyorum. Satürasyonu arttırıyorum ama buralarda değil mi etkilendi? Ben bunu sadece halbuki seçmiş olduğum yerlerde geçerli olmasını istiyordum. E ne yapmam lazım? Clipping mask, yani klipleme maskesi yaratmam lazım. Onu nereden yapacağım? Bu Properties özelliklerin en sonundaki şu aşağı doğru oka tıklayacağım. Tıkladığım zaman bu yapmış olduğum değişiklik sadece bu yapmış olduğum seçim alanını etkiliyor. Ve gördüğünüz gibi şu etraftaki ve kızın yüzündeki, bakın bunu kaldırayım. O fazla satürasyon, doygunluk gitti. Tabii ki bu çok fazla bir değer. Şöyle yapayım. Sanki fena olmadı gibi. Kapatayım. Buradan da flatten image yapayım. Şimdi son örneğimi gösteriyorum. Bunu hiç siyah beyaza çevirmeden doğrudan Neural Filters'ın Colorize'ına yollayacağım. Bakalım ne olacak? Filtre, Neural Filtre. Colorize'ı seçtim. Photoshop böyle garip bir seçimle karşıma geldi. Arkadaşlar bakın, bu araçlar size Photoshop'un iş yapmak için sunduğu araçlar. Ancak sizin yaratıcılığınız sadece siyah beyaz fotoğrafı renklendirmeyle sınırlı olmamalı. Öğrendiğiniz her şeyi başka şeyler yapmak üzere de kullanabilmek için kafanızı çalıştırmalısınız. Bu örneği getirme sebebim, Zaten renkli olan ve renkleri güzel olan bir fotoğrafı bu hale getirmek değil. Bakın burada filtreler var ya, bu filtrelerle oynayıp farklı bir tona çevirmek isteyebilirsiniz. Elinizde bu seçenek de olsun. Bunu da değerlendirin diye. Şu an bunları deniyorum. Ondan sonra Retro Faded'a geçelim. Ondan sonra sadece deniyorum. Retro Dark ne oluyormuş bakalım. Böyle bir şey oldu. Bunun üzerinde ben magentalar yeşile doğru dönsün diye sağa doğru itebilirim. Yeşili arttırıp magentaları azaltabilirim. İşte çayan daha fazla olsun, kırmızı azalsın diyebilirim. Maviler daha fazla olsun diyebilirim. Tabii bir şey daha fazla olsun dediğiniz anda öbür taraftan alıyorsunuz. Bunları da unutmayın. Biraz daha da arttırayım. Yeşili de birazcık daha arttırayım. Burada formülü olmayan fotoğrafı istediğim farklı renkli bir tona getirmek amacıyla kullandığım yepyeni bir filtreden bahsetmiş oldum. Bu örnekte de yine yeni katmana OK diyorum. Ve Photoshop'un içine geliyorum. Yine bunu Flatten Image, görüntüyü düzleştirle işi bitiriyorum. Artık JPEG olarak bunu kaydedebilirim. Arkadaşlar bu filtre dediğim gibi ana amacı siyah beyaz, sepia, monokrom mavi, monokrom yeşil, monokrom kırmızı gibi tek rengin farklı tonlarını içeren fotoğrafları renklendirmek için bize yardımcı olan bir araç. Fakat sadece bu eski fotoğrafı, annenizin babanızın düğün fotoğrafını, sizin sünnet fotoğrafınızı ya da çok geçmişte dedenizin köyde çekilmiş fotoğrafını siyah beyazdan renke çevirmenin dışında kendi mevcut renkli fotoğraflarınızı da farklı tonalitelere çevirmek için bir araç olduğunu unutmamanızı rica ediyorum. Öğrettiğim, gösterdiğim her şeyi kendi amacınıza uygun, yaratıcı bir şekilde nasıl kullanırım sorusunu kendinize sormanızı rica ediyorum. Bu örnekle bu eğitimin sonuna geldik. Daha sonraki eğitimlerimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Ben Burak Şenbak. Selam ve sevgilerimle. Bu eğitim videomuzun da sonuna geldik. Bu tür eğitim videolarını yayınlamaya devam etmem için kanalıma üye olmanızı, videoları beğenirseniz beğen tuşuna tıklamanızı rica ediyor. Videolar yayınlandığında hemen haberinizin olması için de çan simgesine tıklamanızı öneriyorum. Yorum bölümünde özellikle bilgi almak istediğiniz Photoshop eğitim konuları hakkında bilgi verirseniz, zaman içinde oluşacak taleplere göre planlama yapmama olanak sağlamış olursunuz. Harika fotoğraflarda görüşmek üzere. Ben Burak Şenbak. Selam ve sevgilerimle.